Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steaua Bükreş Fenerbahçe maçını yorumluyoruz. İnşallah kazanan Fenerbahçe olur. Keyifli seyirler. Nene helal olsun. İsmail iki kere kaçırdı adamı. Yalnız Ederson kalede başarılı. Topu çıkardı köşeden. Helal olsun Ederson. Böyle devam. Böyle devam abi.
2026 yılında Fenerbahçe formasıyla ilk kez sahada Yusuf En-Nesyri.
Abi En-Nesyri çok fazla geriye geliyor. Anlamadım ben bunun nedenini. Yani geriye geliyor, oyun kurulumuna katılıyor. Son tekrardan ileriye çıkıyor.
Mert.
Yani o taktiği bir çözemedim ama Fred dikkat et geldi abi.
Biraz bekledi ama Fred.
Fred adamsın.
Fred en
Çok iyi açtın abi oyunu. Hadi iyi orta gol getirsin abi.
Semedo. Şimdi Kavis'te
Vur! Oh be korner.
top dışarıda, bir sakatlık var.
Gelecek abi sağdan soldan. Sağdan soldan ortalarla atacağız.
Köşe vuruşu kazanıyoruz. İşte Semedo'nun ortası.
Ah be.
Ngezana. Burada
Yani Nene bir saniye daha önde olsa kafayla dokunabilse Fenerbahçe'nin 1-0 öne geçmesi içten bile değildi.
Aktürkoğlu. Savunmada müdahale, En-Nesyri yükseldi.
Tamam dön.
Dorgeles Nene.
Nene ne yapıyorsun abi, kaptırma. Helal olsun.
Top bizde. Nene'den pas.
Oyun çok hareketli şu dakikalarda.
Mert Müldür.
İnşallah Fenerbahçe golü bulacak, inanıyorum.
Mert. Çağlar. Oosterwolde.
Çok iyi pas.
Pas. Mert.
Mert iyi orta. Aa gelmedi. Vur. Aa vur gol. Aa direkten döndü. Gol be. <laughs>
Yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Abi nasıl offside?
Bayrak havada offside.
Abi bir daha gösterin şu pozisyonu.
Topu takip etti Yusuf En-Nesyri. Vuruşu yaptı. Sonrasında offside bayrağı kalktı.
Ah be. Bakayım.
İzliyoruz.
Offside. Talisca da offside. En-Nesyri de offside. Ah be.
En-Nesyri devamında. Oosterwolde indirdi.
Olsun, deneyeceğiz. Sağdan soldan deneyeceğiz.
En-Nesyri, Talisca araya giremedi.
Fenerbahçe ortadan çok fazla gelmiyor. Hep kanatlardan geliyor. Buna çalışmışlar büyük ihtimalle.
Semedo topu aldı yine.
Kanatlardan bulacağız golü. Nene çık oğlum.
Nene içeride, En-Nesyri, Nene'den orta.
Vur En-Nesyri, ah be kaleci.
İnanılmaz çıkardı. Tadovanu. Çok
Neler kaçıyor.
Mükemmel geldik. İşte kanat ortası, bundan bahsetmiştim. Bundan
Ya Nesyri nasıl kaçırdın sen onu?
bulduk.
Alacağız arkadaşlar, bu maçı alacağız.
Novano.
Fener çok iyi oynuyor, çok iyi hazırlanmış.
Kerem topun başında.
Kerem iyi orta.
Ortayı Kerem.
Vur! Gol be! <laughs> Gol işte bu. İsmail Yüksek.
Öne
Dedim sağdan soldan ortalarla atacağız dedim.
yüksek
Sağdan soldan ortalarla.
gol attı.
Bir denedik, iki denedik, üç denedik olmadı. En sonunda İsmail attı. Süpersin İsmail. Böyle devam.
Ortayla gol bulduk. Gravat, Ngezana,
Ay bu dakikalarda biraz daha Steaua Bükreş topla daha fazla oynamaya başladı.
Çağlar,
Yani Fenerbahçe şu baskıyı kırıp biraz daha tehlikeli ataklar yaratabilirse Steaua Bükreş takımı da biraz daha geriye çekilecek.
Dakika 31.
Bunu inanıyorum. Çünkü şu anda 6 kişiyle birlikte Fenerbahçe ceza sahasının oradalar. Yarı sahasının içindeler. Baskıyı artırıyorlar.
Grovat.
İnşallah Fenerbahçe bunu kıracak ve 2-0'ı bulacak.
Olaru'nun pası. Politik hareketleniyor.
Bu arada Steaua Bükreş gene geliyor.
Lixandru. Politik.
Yani maçın başındaki o topla az oynayan Steaua Bükreş takımından şu anda eser yok.
Verdi pasını Olaru.
Abi dikkat et.
Olaru.
Ederson adamsın. Dikkat et.
Alasan dışarıya.
Ederson.
İkinci kurtarışını yaptı.
Ederson şu ana kadar mükemmel oynuyor. İnşallah böyle devam eder. Ligde böyle oynamasın ama Avrupa'da böyle devam etsin arkadaşlar. Offside yokmuş yalnız pozisyonda. Bas abi bas, çıkarma. Aa, Fred'in önünden geçti. Talisca'nın yanından geçti.
Alasan.
Abi gene geliyorlar. Talisca süpersin ama pas oldu.
Geliyorlar ceza sahası.
Hayır Ederson.
Ederson.
Adamsın Ederson.
Gol izni vermedi.
%100 mutlak golü çıkardı.
Uzun pas. En-Nesyri.
Abi kırmamız lazım şu baskıyı. Şu baskıdan kurtulmamız lazım artık.
Nene. Dorgeles Nene yaptı ortayı, kaleciden gol şansı.
Vur!
Tarnovanu.
Ya Mert nasıl vurdun abi o topa?
Değerlendiriyor. Thiam.
Vallahi top bir o kalede bir bu kalede. Yani inşallah Fener atar bu pozisyonların sonunda golü ama
Savunmamızda boşluk verdi.
İşte Bükreş de çok tehlikeli geliyor. Gene geldiler arkadaş.
Politik çaprazdı.
Korner.
Yaptık orayı korner.
Bu Miculescu'nun pozisyonu. Gole izin vermemiş.
Ederson adamsın. Adamsın. Yani Ederson şu anda 10 üzerinden yüzlük oynuyor. Nazar değmesin. Oo.
Hareketlendi yine savunmamızın arkasına.
Abi kapat kapat önünü.
Çaprazda.
Vurdurma Ederson, adamsın ya.
Sonrasında Semedo, Ederson çok önemli
Ederson Fenerbahçe'ye geldiğinden beri oynadığı en iyi maç.
kurtarda.
Yemin ediyorum ben görmedim Ederson'dan. Böyle kurtarışlar bu zamana kadar görmedim Fenerbahçe formasıyla. 4 mü oldu, 5 mi oldu?
İsmail.
Yani maçın kaderini değiştiren adam diyebiliriz ilk yarıdaki 35 dakikalık süreçteki. Maçın kaderini değiştiren adam diyebiliriz şu anda.
Mert'ten
Arkadaşlar ilk yarının sonlarına geldik artık. Sahaya da bir seyirci girmişken hazır ilk yarının değerlendirmesini yapayım. İlk yarıya Fenerbahçe çok iyi başladı. Yalnız dakikalar geçtikçe özellikle 25-30. Dakikadan sonra Steaua Bükreş biraz sazı eline alıp çalmaya başladı. Fenerbahçe orada biraz reaksiyon veremedi. Ederson'un orada çok net bariz kurtarışları vardı. Onlarla birlikte Fenerbahçe aslında biraz ayakta kaldı. Daha sonrasında Fenerbahçe oyunu yavaş yavaş dengelemeye başladı. Ve ilk yarının sonucu 1-0 bitecekmiş gibi duruyor şu anda, herhangi bir atak ya da başka bir şey olmazsa, gol olmazsa. Yani ilk yarının özeti böyle. Fenerbahçe'nin maça başladığı gibi ikinci yarıya başlayıp ikinci golü bulup maçı ondan sonra rölantiye alması gerekiyor. İkinci yarıda görüşürüz. Arkadaşlar maçta ikinci yarı başladı. İkinci yarıya da inşallah Fenerbahçe ilk yarıya başladığı gibi başlar. Golü erkenden bulur, maçı koparır. Keyifli seyirler.
Mert Müldür.
Ya En-Nesyri sen ne yapıyorsun abi kanatta?
En-Nesyri.
En-Nesyri'ye bak, orta açıyor. Gol atacak adam orta açıyor.
Semedo, Talisca.
Ya geç En-Nesyri içeri, hala koşuyor kanada doğru ya.
Mert.
Gol mü atacaksın, orta mı açacaksın arkadaş?
En-Nesyri pası Mert'e. Mert Müldür. Mert kısa.
Fred aç içeri. Vur En-Nesyri.
En-Nesyri kaleci.
Aa, kaleci çıkardı.
Ne zaman kanatları kullansak şans buluyoruz.
Offside mi verdi hakem?
Tehlike oluşturuyoruz.
Offside'miş zaten pozisyon. Yani Nesyri devamlı kanada doğru kaçıyor. Orta açmaya çalışıyor. Sen içeri geçeceksin. Sana orta gelecek ki gol atacaksın arkadaş. Senin ne için var ki şeyde kanatta?
Top Fred'de. Fred'in pası En-Nesyri.
En-Nesyri bak Kerem kaçıyor.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem hadi abi.
Şimdi topu aldı.
Bak ligde kötüsünün önünde boş vur. Ya Kerem Allah belanı versin ya.
Korner.
Çocuk da diyor Allah belanı versin diye. Tribündeki çocuk.
Avrupa'daki
Ya ne salak adamsın Kerem ya.
Kerem Aktürkoğlu Avrupa Ligi'nde
Ya Fenerbahçe'nin en kötü topçusu Kerem Aktürkoğlu. Yemin ediyorum ya. Ufacık çocuk Kerem'e bela okuyor gol kaçırdı diye.
yaptı ortasını ön direğe İsmail.
Vur Fred.
Sekti. Şimdi Fred dönerek müdahale geldi.
Ah.
Talisca. Talisca. Savunmanın çabası.
Taç. Arkadaşlar bu arada Talisca'nın yerine sanki bir Asensio değişikliği şu dakikalarda çok iyi olur gibi. Çünkü Talisca oyunda çok fazla yok gibi geliyor bana. Bir Asensio orayı açar gibi geliyor.
Rahatlamak istiyor.
Şükür Asensio da giriyor oyuna.
Talisca.
Talisca yerine mi? Evet, Talisca yerine.
Asensio
Doğru müdahale.
ve Dorgeles Nene Oğuz değişikliği.
Nene Oğuz da çok doğru.
Sevgili seyirciler.
Yani Oğuz uzun zamandır top oynamıyordu. İnşallah futbola bir iştahı vardır, bir açlığı vardır.
Hamleler.
Girişiyle birlikte fark yaratabilir. Ama Asensio değişikliği çok doğru bir değişiklik.
Oyuna girdi 37 yaşındaki isim. Radunovic yaptı ortaya gitti.
Abi vurdurma, ne yapıyorsun?
Cisotti.
Abi değişiklikleri konuşuyorduk. Ne ara başladı ya? Ulan Kerem demin kaçırdın onu. Geldi maç döndü dolaştı 1-1 oldu. Gerçi Kerem'den önce de ilk yarıda Fenerbahçe çok gol kaçırdı. Maçı koparması lazımdı da. Abi offside var mı orada ya? Pozisyona bir daha bakalım.
Böyle çıktılar oradan. Radunovic
Offside yok.
arka direkte uzak noktada
Oosterwolde offside'ı bozmuş.
gol vuruşunu yaptı Cisotti.
Mert Müldür de adamı kaçırmış. İyi oynadığımız maçta skor 1-1'e geldi ya. Böyle bir şey olamaz yani.
Şimdi Oosterwolde. Oosterwolde
Ama çeviririz bu maçı. Daha süre var. İyi oynuyoruz. Çevireceğiz.
topla buluştu.
Asensio da geldi. Onun biraz daha hareketliliğiyle birlikte maçı çevireceğimize inanıyorum. En-Nesyri süper pas.
Fred.
Ah, geçmedi.
Kullanamadı Fred. En-Nesyri.
Abi bak geriye dönmelerde sıkıntı yaşıyoruz. Yani çok adamla önde kalıyor Fenerbahçe.
Cisotti.
Dikkat edin şuna ya.
Cisotti ceza sahamızda. Cisotti onun orta.
Oo, Semedo son anda, süpersin abi. Süpersin. Yemin ediyorum top geçse arkada adam bomboş. Yani Bükreş golden sonra biraz daha yüklenmenin dozajını artırdı. Biraz daha istekli oynamaya başladı. Bir özgüven geldi. Bunların özgüvenlerini kırmak gerekiyor bence.
Semedo yükseldi, kafayı vurdu.
Yani Fenerbahçe'nin reaksiyon vermesi lazım buna.
Radunovic topa yakın. Radunovic.
Abi gene en arkada bomboş. Kapat önünü.
Alasan topuna müdahale var. Alasan verdi pasını.
İyi, önünü kapattık en azından. Bak gene kanada açıldı top.
Şimdi Çağlar kafayı vurdu.
Ederson dokun. Vurdurma.
Thiam dışarıya.
Oo, şans bizden yana. Yemin ediyorum şans bizden yana.
Baya baya geliyor Steaua Bükreş.
Top kaleyi bulsa yani Ederson'un da yapacak hiçbir şey yok. Allah'tan yani top avuta gitti.
Neyse ki dakika 73.
Orada da Çağlar'la Fred tartışıyor. Çağlar orada tek başına kaldı yani pozisyonda.
Şimdi köşe vuruşu kullanıldı.
Arkadaşlarına bağırmakta son derece haklı bu arada. Hadi abi. Hadi kontra.
Şimdi hızlı çıkalım Oğuz'dan Kerem'e.
Kerem.
Kerem onun pası geldi.
Yürü yürü yürü.
Geliyoruz. En-Nesyri top istedi. En-Nesyri topu aldı.
Ya En-Nesyri ne yapıyorsun abi?
Savunma yerleşti. Fred.
Ya müthiş ataktı, müthiş kontraydı. En-Nesyri topun içine tükürdü ya.
Semedo.
Ay, geçmedi arapası.
Popescu. Thiam ayak koydu Çağlar. Top bizde.
Abi gene top bizde, süper ya.
Fred.
Hadi bir gol abi. Sonra savunuruz hadi.
Asensio. Volde. Yiğit Efe. Çağlar. Topu havalandırdı Çağlar. Gravat. Şimdi Semedo.
Semedo hadi abi. Çıktı orada. Kerem vur. Ya Kerem mal oğlum mal ya.
Direğin dibinden dışarıya. Gole yaklaştık, olmadı. Biraz vites yükseldi.
Allah Fenerbahçeli arkadaşlara sabır versin. Gerçekten yani şu Kerem yüzünden Allah Fenerbahçeli arkadaşlara sabır versin. Başka hiçbir şey demiyorum. Kerem ağzınla kuş tutsan şu dakikadan sonra yok yani abi, senden olmaz ya.
Oosterwolde.
İyi pas Asensio'ya.
Ha ligde böyle devam et. O benim umurumda bile değil ama.
Taşıdı.
Yani Avrupa'da böyle oynadığında olmuyor abi, olmuyor.
Semedo bekledi. Asensio.
Ligde ne halt diyorsan ye, yoksa bana ne yani.
Yiğit Efe.
İşime de gelir hatta.
Çağlar. Savunmamız da önde. Fred. Golü arıyoruz Fred.
Hadi abi, hadi abi.
Pas Oğuz'a. Oğuz yaptı ortayı. Şimdi içeride.
Mert vurursun.
Mert. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Semedo.
Gene kapandılar.
Yiğit Efe. Mert'ten Oosterwolde.
Oosterwolde hadi abi. Hızlı adamsın sen. Hadi çevir içeri. Aa, ters vuruş, kaleci çıkardı.
Sonrasında Grahovac. Uzaklaştırdı topu Grahovac. Çağlar.
Aa, dokunmaz arkada En-Nesyri bomboştu.
Yani azıcık hareketlendik. Yine
Abi bak ön alanda bastık, çıkamadılar. Topu taca attılar. İşte böyle. Basalım ön alanda. Abi açtırma ortayı. Açtırma ortayı. Tüm goller ortayla geldi zaten. Açtırmayın. Yaptırmayın.
Kretsu.
Ya Kerem niye bırakıyorsun abi adamı, adamın dibindesin. Arkaya açıldı top gene.
Popescu.
Ederson adamsın.
Çok iyi kurtarış Ederson.
Ederson adamsın.
Harika uzanıyor Ederson.
Top gene en arkaya açıldı. Yalnız Ederson'un kurtarışı mükemmel.
Bugün üzerine düşeni fazlasıyla yaptı.
Yani Fenerbahçeli taraftarlar Ederson'un kurtardığı maç yok diyordu. Artık bu maçı bir numarayı yazabilirler. Ederson Fenerbahçe'ye geldiğinden beri oynadığı en iyi maçı bugün çıkardı. Arkadaşlar ikinci yarının da son dakikalarına geldik artık. Yani Bükreş takımı ikinci yarı Fenerbahçe'den daha iyi oynadı. Fenerbahçe'nin özellikle Kerem'le kaçırdığı pozisyonlar vardı. Onlar gol olsa daha farklı bir senaryo konuşabilirdik ama
Fred ve korner.
yani Bükreş takımı ikinci yarıda Fenerbahçe'den bir tık daha iyi oynadı. Golü de buldular. Ederson maçın oyuncusu. Maçın performansı Ederson'dandı.
Bulunuyor.
Yani Fenerbahçe'ye geldiğinden bu yana oynadığı en iyi futbolu oynadı. Bu arada son dakika Bükreş korner kullanıyor ama kaleci de geldi.
Onlar da tabii 24'ü
Oğlum hadi bir kontradan gol hadi. Kaleci de yok hadi.
Radunovic. Radunovic köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu top dışarıda.
Out.
Alasan
Arkadaşlar maç bitti. Maçın ikinci yarısının özeti de bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hafta sonu lig maçlarında görüşürüz.
son düdük.